Hayırlı işler anne.
Sağ ol, sağ ol. Korkuyorum çok gelecek diye. Baksana onlar. Bak benim paliler. Ay dur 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 gel. Gelin oraya gel. Gelin. Ay. Bakın benim palilerime. Bak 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 bak. Ay benim menekşelerime gene. Ay. Baksana. Patkan sıçanı bunlar. Bak bu yengir.
O kara burun olsun bir tanesi.
He, bak en geri geldi ama yemeği bu.
Hangisi?
Gel. Hadi al kızım sen.
Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Hediye. Ne haber kız? Babamın Hatice ablası o. <laughs>
Hmm. Hadi hadi bakalım.
Kara burun emiyor mu kara burun?
He?
Kara burun olsun o.
Tamam öyle olsun.
Erkek mi o kara burun?
Erkek.
He, bak kuyruk sallıyor bak. İçerisine kadar kuytu olmuştur ama değil mi böyle şimdi?
Ha, kuytu kuytu. Kuzunun geçeceği şuradan mı çıktı ne?
Hayır hayır oradan değil.
Şurası aralık kalmış ama gel.
Şu tarafta bir tane vardı. Ben orasını görmedim.
Tamam. Gene emzirim birden hasta ya. Bak sümbüller hadi.
Hadi canlanın birazcıkım be. Az önce titriyorlardı. Bak şimdi kuyruk sallıyor.
Ha, bu dişi.
Dişi mi kara burun?
Ay dişi. Vallahi dişi.
Ötekiler?
Ay ay ay. Biri erkek onu. Ay bu en sonuncusu mu dişi? Bu. Bu dişi. İkinci olan mı? Hangi? Bu ikisinin bu erkek.
Bir tane mi erkek var?
Evden erkek. Ay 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 ay. Baksana sen erkek bu da. Ay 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 ay. Ay. Kalk. Hadi gideyim bak. Hadi yavrularım hadi. Sümbüllerim benim hadi. Biri menekşe olsun bunun biri sümbül.
Tamam.
Birisi de şey neydi?
Sümbül Ağa. Sümbül Ağa var ya.
İkili. İkili olmaz uzun çok.
Tamam Sümbül Sümbül Ağa.
Menekşe sümbül bir tane bu.
Kara burun ya öteki.
Ha karaburun tamam.
Ben koyayım bir tane de isim ya.
Ha karaburuna işte.
Annesine de ver. Annesi de <laughs> hediye sapıcı gibi.
Gidelim gene em emzirim ben gelip bunların iki şey olmaz. Hadi emdiler ya acık.
Bak canlandılar. Az önce nasıl titriyorlardı hayvancıklar.
Bağla şuradan. Ya ne yapsın hayvan?
Bak bak nasıl kuyruk sallıyorlar şimdi.
Ben bile titreyim de.
Sütü verince canlandılar ama anne.
Acık gel, bir saat sonra gene gelirim acık ben bunu. Nerede o kibarı vereyim? Kibar!
Bak gene titriyor öteki.
Al çuvalları hadi çıkalım artık.
Şu titriyor, bu emdi mi?
Ne? Ha?
Erkek dediğin emdi mi?
Emdi emdi.
Bak o bir tek o titriyor. Ötekiler bak.
Bu herhalde ikinci mi hangisi emdi onunla emdi. Aka, o kara burun emmemişti.
Üstü kanlı olan işte.
Üstü kanlı olan mı erkek? O en son oldu.
Bak o titriyor.
O dişi sanki yatan erkek.
Kara burun. Kara burun. Hem dışında hem hem de bak keser buradaymış ha. Hadi al şu vallahi. Kapıyı da bağla onu gideyim ben hadi.
Heh, bak çivi nerede nasıl duruyor.
Ha?
Çivi o batmaz herhalde.
Nerede çivi?
De nerede tahtada?
Al. Nerede sen hallet.